Göztepe 90 yıllık camia, evet Göztepe camiası özellikle 60'lı yıllardaki o efsane takımın başarılarını özlüyor ama yönetimde bir yandan boş durmuyor. Tesisleşme, kurumsallaşma adına bir takım çalışmalar yapıyor. İşte bu çalışmaların en büyük kanıtı yaklaşık bir yıl önce Urla'da hizmete giren Adnan Süvari tesisleri. O tesisleri tesis müdürü Zafer Sak eşliğinde dolaştık ve izleyicilerimizin karşısına çıkarıyoruz şimdi. Gerçekten diğer takımlara da örnek olabilecek nitelikte bir tesis. Şimdi o tesisi geziyoruz.
Göztepe'mizin Urla'da bulunan Adnan Süvari tesislerindeyiz. Burası 90 yıllık mazimizde en fazla ihtiyacımız olan şeylerden bir tanesiydi. Kurumsallaşma adına attığımız en önemli adımlardan bir tanesidir Adnan Süvari tesisleri. Buyurun dilerseniz şimdi hep beraber tesisimizi gezelim. Burası basın odamız. Basın toplantıları yapacağımız zaman bu odayı kullanıyoruz ya da basın mensubu arkadaşlarımız idman takip etmek için geldikleri zaman çalışmalarını burada tamamlıyorlar.
Buyurun.
Burası toplantı odamız. Gerek hafta içi idman sonraları, idman önceleri ya da maçlardan önce hocamız, teknik ekibimiz, oyuncularımızla gerekli gördüğü şeyleri burada paylaşıyor.
Evet.
Burası oyuncu katımız. Oyuncu odalarımızın olduğu yerler. Toplamda tesis içerisinde 28 tane odamız var. Bunlardan bir tanesi genç oyuncularımıza yönelik 4 kişilik bir oda. Diğer bütün odalarımız tek kişilik, 27 tane tek kişilik odamız var. Odalar otel konseptinde. İçinde buzdolabı, yatağı, televizyonu, banyosu, tuvaleti tamamıyla bir 5 yıldızlı otel konforunda odalarımız. Burası fizyoterapi odamız. Burada sakat oyuncularımızın tedavisi gerçekleşiyor. Maç öncesi, idman öncesi hazırlıkları tamamlandığı yerlerden bir tanesidir.
Yeter abi.
Kondisyon salonundayız şu anda. İdman öncesi ya da idman sonrası oyuncularımızın kullandığı, en çok kullandığı yerlerden bir tanesidir. Bazen sakat oyuncularımızın fizyoterapisinde, tedavi sürecinde de burayı kullanıyoruz. Burada kendilerine özel hazırlanmış idmanları yapıyorlar.
Hazır mıyız?
Burası da yemekhanemiz, aynı zamanda mutfağımız. Burada sabah, öğle, akşam yemekleri çıkabiliyor. Ara öğünler burada hazırlanıyor. Özellikle bu sene yabancı oyuncularımızın da katılmasıyla çok farklı kültürlerden oyuncularımız var. Hem onların beğenisine, damak zevkine hitap edebilmek için hem de sporcu beslenmesine dikkat ederek ekibimiz burada çalışmalarını sürdürüyor ve tesisin en yoğun çalışan yeri burası diyebilirim. İşte 3 öğün yemek çıkıyor, maç öncesi, maç sonrası. Bu tür hazırlıklı olduğumuz için hani günün 15-16 saati çalışıyorlar diyebilirim vardiyalı olarak. Göztepe'miz bilindiği gibi gücünü tarihinden alan bir kulüptür. Bu yüzden tesisin muhtelif yerlerine hem oyuncu arkadaşlarımızın nasıl bir yere geldiğini daha iyi anlamaları için hem de dediğim gibi tarihimizden aldığımız için gücümüzü bunu her zaman hatırlamamız için tesisin muhtelif yerlerinde fotoğraflar vardır Göztepe'nin tarihiyle ilgili. Mesela bu fotoğrafta kupa seremonisi rahmetli kaptan Gürsel Aksel ve yine rahmetli Metin Oktay'ın Göztepe Galatasaray maçı sonrası aldıkları kupa. Yine efsanevi oyuncularımızın resimlerinin olduğu işte Gürsel Aksel, Nevzat Güzelırmak, Halil Kiraz'ın fotoğrafları. Bu da yine bir Göztepe Beşiktaş maçı öncesi seremoniye çıkarken büyük kaptan Gürsel Aksel'in önderliğinde seremoniye doğru ilerliyor takımımız.
Arkada da Ali Artuner ve Halil Kiraz.
Evet, arkada da Halil Artuner ve efsane kadro yavaş sıralanıyorlar.
Evet.
Saunamız. Bu da gerek idman sonrası gerekse oyuncuların istediği zamanlar açıp kullanımlarına sunuyoruz. Soğuk su havuzumuz. Burası idman sonraları tüm oyuncularımızın hemen hemen kullandığı ve kasları için çok önemli bir detay. İçinde belli bir süre bekleyip buradan duşlara giriyorlar. Burası da antrenman sahamız. Tesisin can damarı, en önemli kısmı. Antrenman sahamız bu sene büyütüldü. Geçen sene nizami bir sahamız vardı. Bu sene tek saha olmasından dolayı sahayı biraz daha büyütüp daha ekonomik kullanmaya başladık. Metin hocamız özellikle bu konuda çok hassas. Sahayı ekonomik kullanmak için çok uğraş veriyor. Bu yüzden biz sabit kalelerimizi kaldırdık. Seyyar kalelerimizle kimi zaman arka tarafa çekip sahayı o tarafa alıyoruz. Kimi zaman bu tarafa çekip buraya alıyoruz. Yani sahanın zarar görmemesi için en ekonomik şekilde kullanıyoruz. Bu sahamızın yan tarafında şurada kaleci idmanları için ayrı bir yerimiz var. Karşı tarafta bir kulemiz var. O da hocamız idmanı yukarıdan takip etmek istediği zamanlar orayı kullanıyor.
Bakımı nasıl yapılıyor?
Bakımı sahayı açılış zamanında sahayı yapan firmayla bir bakım anlaşmamız var. Sahanın bakım her türlü sorumluluğu onlara ait. Yani bakımından, gübresinden, ekimine kadar, ara ekimine her şeyle onlar sorumlu.
Tabii mekan, mimari, insan ilişkilerini, insan refahını, insanlar arasındaki o iletişimi birebir etkiliyor, yakından etkiliyor. Tesislerde en çok kalanlar da teknik ekip ve futbolcular. Onlara tesislerin sakini desek yalan olmaz. İşte bir de onların görüşlerini aldık. Bakalım yeni açılan o tesisten, o modern, modern tesisten memnunlar mı? İşte Göztepe teknik ekip ve kaptan Ertuğrul Aslan'ın tesis hakkındaki görüşleri.
Koymuyorlar.
Zaten bir defa giydim mi çekiyor.
He?
Merhabalar. İstirahat halindesiniz.
Merhabalar. Evet.
Tabii tesisler yorgunluk atmak için çok önemli. Özellikle böylesine güzel bir modern tesis olunca herhalde bundan en çok mutlu olan da siz oluyorsunuz.
Evet. Tabii öncelikle hoş geldiniz. Tabii ki tesisler bizim yaşam parçamız, yani evimiz gibi. Bizler futbolculardan daha çok mesai harcadığımız için, daha çok burada bulunduğumuz için bizim için çok önemli tesisler. Gerçekten Göztepe Spor nefis bir yerde bir tesis kurdu. Çok modern bir tesis kurdu. Zaten şuranın manzarasını görmüşsünüzdür. Yani şurada oturup oraya bakmak bile insanı inanılmaz dinlendiriyor, yorgunluğunu alıyor. İşte böyle bir tesis hem futbolcular açısından da çok rahat bir tesis. Böyle bir tesis Göztepe sağladığı için futbolcular o yönde çok şanslı ki tabii ki günümüzde tesislerin önemi çok büyük. Futbolcu eskisi gibi değil. Yani antrenman öncesi, antrenman sonrası vaktinin çoğunu burada geçiriyor. Onun için de konum önemli. Biz de bu konuma sahip olduğumuz için çok şanslıyız.
Teşekkür ederim. Diğer hocalarımız neler söyleyecek acaba?
Türk futbolundaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi tesis problemi. Futbol takımlarının bu kamp dönemlerinde biliyorsunuz biraz uzun zaman tesislerde zaman geçiriliyor. Bu şekildeki güzel tesislerin yapılması bizler açısından ve futbolcular açısından daha kolay geçirmemizi sağlıyor bu sıkıcı vakitlerin. İşte buradaki sosyal alanlar, oturma grupları olsun, çocukların içeride zaman geçirecekleri faaliyetler olsun, güzel bir tesis olmuş. Hem denize karşı olması, konum olarak da güzel bir yer. Bu şekilde yani zamanımızı geçiriyoruz. Çok güzel oluyor bizim için. Çok keyifli zaman geçirebiliyoruz buralarda. Buraları yapanlara çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Peki, teşekkür ederim.
Söyleyeyim. Biz Türkiye'nin çok iyi kulüplerinden birinde çalışıyoruz. Bu bizim için bir şans. Ortam olarak da çok güzel. İşte bunlar aslında bizim için avantajı ama işte bunları biz kendi lehimize çevirip yani bireysel olarak, hoca olarak Göztepe Kulübü'nde bir yerlere sezon sonunda getirdiğimizde hepimiz çok daha mutlu olacağız. Onun için bu güzel ortamda gayret ediyoruz, çalışıyoruz. Bu da bize şevk veriyor. İnşallah istediğimiz hedefe ulaşırız.
Hocalarımızın söylediği gibi zaten herhalde arkamda manzara görünüyordur. Çok güzel bir yerdeyiz. Tabii işler iyi olursa tesisin nasıl olduğu da çok önemli olmuyor ama böyle güzel tesiste işlerin iyi olması için bir avantaj. Biz de bunu kullanıyoruz. Dediğimiz gibi Göztepe'ye Bu tesisleri kazandıranlara da teşekkür etmekte fayda var.
Teşekkür ederiz. Artık kurumsallaşma adına da güzel şeyler var. Sizle ilgili birkaç kelime de alabilirim yani isterseniz.
Kesinlikle tesis futbolcu için çok önemli. Özellikle yarışmacı takımlarda çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Göztepe bunun sıkıntılarını daha önce yaşamış. Geçen sene bu tesisin biz avantajlarını gördük. Çok güzel bir tesislerimiz var. Gezdiniz, gördünüz mü bilmiyorum. Emeği geçenlere çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü futbolcu için çok önemli diye düşünüyorum. Burada günümüzün büyük bir bölümünü evden çok burada geçiriyoruz. Burada işte gördüğünüz gibi televizyon salonunda arkadaşlarla muhabbet ediyoruz. Fitness salonumuz var. Çalışmak isteyen ekstra giriyor oraya. Çok güzel bir şekilde eksiğini kapatıyor. Sahamız çok güzel, odalarımız çok güzel, dinlenme. Yani futbolcunun ben performansını yukarıya çektiğini düşünüyorum. Yani böyle tesislerini kazandırdıkça altyapımızdan gelecek oyuncuları da yani sırf altyapı altyapı diyoruz ama böyle tesisler olmadan da futbolcu yetişmiyor. Onun için de bu tesisin önemi çok büyük. Yani Göztepe'mizin de böyle bir tesis olması bizim için çok büyük bir avantaj.
Sevgili kaptan, biraz önce otobüsü de gördük. İlk geçen hafta kullanıldı. Bunlar kurumsal aidet için, kurumsal ait olma hissi için çok önemli şeyler değil mi? Yani sadece profesyonel imza attığınız için değil ama gönülden o şeyi taşımak, onu sahiplenmek için önemli faktörler. Kullandığınız otobüs, kaldığınız tesisler, bunlar çok önemli bir futbolcu.
Ya şöyle söyleyeyim, hani önemlisi futbolcuyu motive ediyor böyle şeyler. Hani motivasyonunu üst düzeye çıkıyor. Yani bir seyahat turuyla deplasmana gitmektense kendi otobüsüyle gitmek tabii güzel futbolcu için. Dediğiniz gibi yani kurumsallaşmak hani başarıdan çok bence kurumsallaştıktan sonra başarı bence daha önemli diye düşünüyorum. Kulübümüz de çok büyük bir yapılanma içerisinde. Sayın Başkanımız buna çok özen gösteriyor. Sürekli desteğini esirgemiyor. Ben ona da burada aracılığınızla teşekkür etmek istiyorum. Hem bize tesis kazandırdı hem otobüs kazandırdı. İşte altyapımıza çok önem veriyorlar. Altyapı, şimdi stadımız yapılacak. Yani böyle oldukça başarı üstüne eklenecek diye düşünüyorum. Dediğiniz gibi yani sadece skor başarısı değilse hem kurumsallaşıp hem de kulübü de daha güzel yerlere çekme açısından çok önemli diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.